Bismillahirrahmanirrahim. Bu bilgi kıymetli bir kadının bilgisidir. Alanlar alır, dinleyenler dinler. Hepinize selamlar. Çocukluğunda negatif bazı olaylar yaşamış. Negatif onun ruhunu yıpratmış. Öyle bir negatif olaylar yaşamış ki kimseye de anlatamamış. İçinde kalmış. İçinde yara olmuş. Bu kıymetli bir seçilmiş kişi. Eyvallah Sedef. Hani kıymetli bir insan ve geçmiş zamanda çok kıymetli biri ve dünyaya geldiğinde ruhu üzerinde oyunlar oynanmış. Yani bu değişik bir olay. Yani aslında şaşırabilirsiniz. O kadar acıyı nasıl çekti, o kadar acıyı nasıl tahammül etti diye. Bu çocukluk geçti gitti. Tabii ruhunda yaralar kaldı. Ama her zaman anlatmış oldukları bilgiler gerçekleşti. Hissiyatları güçlüydü. Gökyüzüyle bağlantıları güçlüydü. Rüyaları güçlüydü. Her zaman bunları gerçekten de ailesine kanıtladı. Kendi etrafındaki insanlara kanıtladı. Yani öyle bir ruh. Hani boş bir ruh değil. Mesela misafirinin öncesini biliyor. Misafir gelecek ama önceden bilen bir kadın yani. Misafir gelecek diyor, misafir geliyor. Öyle bir kadın. Boş bir kadın değil. Boş bir insan değil yani. Hatta bazı felaket olaylarını da rüyada önceden görebiliyor ve hissedebiliyor. Olmayan bir olay öncesini biliyor yani, hissediyor. Bir konuyu konuşur, o konu gerçekleşir. Öyle kıymetli bir kadından bahsediyorum. Çünkü geçmişi çok güçlü. Ledun'u bilen birisidir. Ledun'un içindedir ama Ledun'u tam olarak yönetemiyor. Daha o yeterince bilgisi yok. Şu anda var ama. Hak dostu var ol. Yani Öyle bir şeyden bahsediyorum. Bakın arkadaşlar. Mevcuttur. Ledun onda mevcuttur. Ledun bilgilerinin alt kademesinde mevcuttur. Üst kademelerinde yoktur. Çünkü dünyayı çok seviyor. Çok sinirlense de dünyaya biraz bağlantılıdır. Yani dünyayı çok seviyor. Dünya için güçlü kalmak istiyor. Gücü seviyor. Dünyayı seviyor. Maneviyatına fazla içsel olarak giriyor. İçsel olarak bazen öyle bir imanlı oluyor ki bu kadın, bazen bu kadın öyle bir imanlı oluyor ki hayret edersiniz. Bazen de öyle bir dünyalık oluyor ki yine hayret edersiniz. Yani arada kalmış gibi oluyor. Öyle birisidir. Ama ruh olarak çok kıymetlidir. Değişik gelgitler yaşıyor. Öyle bir zaman geldi ki saçları dökülmeye başladı. Öyle bir kadındır. Saçları seyrelmeye başladı. Saçları konusunda çok acılar çekti. Korktu. Ve kendi yaşından çok genç görünüyor. Kendi yaşından çok genç görünen biridir ve yüzünde kırışıklık konusunda çok şanslı yani. Diğer insanlara göre çok genç görünen bir yüzü var. Ve çok parlak bir yüzü var. Ama saç konusunda baya bir saç problemi yaşadı. Tam saç problemi, yani saçlarına değerini çok biliyor ama burada saçların döküldüğünü anlatabiliriz. Bu saçları döküldü ama saçları içinde çok güzel dualar yaptı. Çok güzel dualar, çok güzel ve kıymetli dualar yaptı ve biraz daha iyi durumdadır. Mide hastalığı çekti. Mide hastalığı çekti. Mide hastalığı. Midesinde çok büyük bir rahatsızlık yaşadı. Hani resmen midesine indi. Sıkıntılar, dertler, her şey midesine indi o kadının. Ve daha sonra güvercin. Daha sonra ailesel problemleri devam etti.
Ailesel problemler devam etti. Ailesel problemler. Bu ailesel problemlerin en büyük sebeplerinden bir tanesi negatif bir insanla alakalı. Sözünü tutmayan, çok yanlış işler yapan biriyle alakalı oldu imtihanı. O imtihanı çok ağır sürdü. Çok ağladı. Çok sıkıntılar çekti. Bunun içinde bazı problemler de var. Yani uyuşturucu gibi bazı olaylar da vardır. Bu da biraz sırlı bir olaydır. Ve yeni bir başlangıç yaptı ondan sonra. Yeni bir başlangıç yaptı. Bazı problemler de olabilir ve bu bir bebeği düşürmüştür. Bebek düşürmüştür. Onun bir şifresi de bebek düşürmüştür. Hamile kalmıştır, o bebeği düşmüştür. Ve düşüşü de çok gizli olmuştur. İçten içe olmuştur. İçinde yaşamıştır acısını. Ve bu kişi iki defa evlenmiştir. İkinci evliliğinde düşük yaşamıştır. Şimdi öyle bir olay ve kıymetli biri yavaş yavaş yükseliyor. Yavaş yavaş yükseliyor. Zamanı gelecek ve kıymetli görevler için kendisiyle birebir irtibatlar yapılacak ruhani alanlarda. Çok fazla ayrıntı verdim. Kıymetli bir meseledir. Kıymetli bir insandır. Üzülmüştür, özmüştür de. Yeri gelmiş özmüştür de, üzülmüştür de. Ama hayatımızın giriş yolları vardır ve çıkış yolları vardır. Başlangıç ve bitiş de vardır. Yani öyle kolay değildir yaşamak. Yaşam öyle kolay değildir. Onun için ruhunu dinlemelidir ve ruhu çok kıymetlidir. Ledun bilen kadın, Bunun adı ledun bilen kadın. Ledun ilmine vakıf olan kadındır bu. Ledun ilmine vakıf olan kadındır. Ama alt seviyelerde kalmış. Kendini geliştirememiş. Çünkü bu kadar sorunla boğuşmuş. Çünkü onu rahat bırakmamışlar ki bir aklını toplasın da bir işine baksın yani. Bile ruhsal olarak bir güçlensin yani. Bırakmamışlar yani. Ve bu kişi de çok çabuk provokasyonlara gelen biri. Çok çabuk tartışmalara giren biri. Çok fazla takıntılı biri. Yani birisi oraya bir taş atsa kavga çıkartır. O da kendini bazen yıpratabiliyor. Öyle bir olaydır. Yani kendisi de aslında kendini biraz yargılamalıdır ve dönüştürmelidir. Tartışmalara onu düşürecek olan konulara girmemelidir. Ruhunu dinlendirmelidir. Güzel konuşmalar yapmalıdır. Olumlu. Fakat bu ledunun ledun makamlarının en altındadır. Eğer bir şekilde öz seviyeleri bulacak. Çünkü potansiyel ruhtadır. Potansiyeli var ve bu potansiyeli ruhunda mevcuttur. Ruhunu tartışmalara, kaosa kurban etmesin. Tartışmalara kurban etmesin. Kendine, Allah için çalışsın ve daha güzel olacak hayatı. Ekonomik sıkıntılar da oldukça yaşanmıştır. Ama çok bereketli bir insandır. Eli çok bereketlidir. Eli çok bereketlidir ve evinde de yiyeceklerini de güzel bir şekilde yapar. Öyle bir kadındır. Ledun ilmine vakıf olan bir kadın. Ama bu ledunun üst derecesi değildir, alt derecesidir. Bunu unutmayın. Çünkü ledun ilminin dereceleri vardır. En üstler var, en altlar var. Onun için leduncular arasında da farklar var. En üst seviyeler vardır, en altlar vardır. Orta dereceler vardır. Bu şekilde gidiyor. Kıymetli bir bilgiydi. Beğenilerimizi de atalım arkadaşlar. Bu bilgiyi ve bu anlattıklarımı güzel bir şekilde dinleyin.
Dinleyin ki anlayın. İçinde bu kadın için bilgi vardır ama sizin için de çok kıymetli bilgiler vardır içinde. Kaosa gelmeyin. Sizi kaosa düşürmesinler. Sıkıntılar olur. Sizi iyice uğraştırırlar. Çok zaman kaybı olur. Zaman kaybedersiniz. Olacak iş değil. Olmaz. Onlar zaten bunu yapmak istiyor. Onların ekmeğine yağ sürmeyin ve onları büyütmeyin. Kendiniz için işte bir mücadele edin ve Allah için çalışın ve güçlü olun. Öyle bir kıymetlidir arkadaşlar. Öyle bir kıymetli konudur. Kaostan uzak duran ruhlar başarıyla geçişlerini yapacaklar. Hepinize saygılar, teşekkürler. Beyinlerimizi rahatlatalım arkadaşlar.